Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Mehmet Acet. H D P içinden gelen sorgulamalar ne anlama geliyor? H D P'nin P K K'dan uzaklaşıp terörle araya mesafe koyması ve Türkiye'lileşmesi gibi iki ana başlıktan oluşan, zaman zaman kendisini tekrar eden bir tartışma konusu var malum. En son bu parti içinde siyaset yapmışlığı olan Altan Tan ve Ayhan Bilgen'in açıklamaları üzerinden aynı konuyu yeniden gündeme geldi. Eski H D P milletvekili Altan Tan Hürriyet gazetesine konuştu, özetle şunları söyledi. H D P, P K K'ya karşı tavrını net bir şekilde söylemesi lazım. Türkiye kamuoyunu da bu konuda ikna etmesi lazım. Legalite ile illegalite arasında kalın bir çizgi çizmeli. İkincisi H D P, Türkiye'nin bütün sorunlarıyla ilgilenmesi lazım. altı sekiz Ekim soruşturmasından tutuklu yargılanan H D P'nin eski Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen'in sözleri de dikkat çekiciydi. O da kurduğu cümleleri soru kipine dönüştürmeniz halinde neden kimse bizimle yan yana gözükmek istemiyor anlamına gelecek bir değerlendirme, sorgulama yaptı. Şöyle dedi. Bugün itibarıyla H D P kendi geleceği ve ülkenin geleceğini ittifak stratejilerine endekslemiş görünmekle birlikte hiçbir parti kendisiyle açık ittifak yapmayı göze alamamaktadır. Bu iki ismin H D P'nin geleneksel siyasi çizgisinde olmayıp sonradan partiye katılmış isimler olduğunu hatırlatalım. Bu nüans önemli çünkü bu haliyle Altan Tan ve Ayhan Bilgen'in sorgulayıcı bir tutum sergilemeleri H D P'nin geneli için benzer bir yorum yapmayı zorlaştırır. Ama bu böyle diye buradan parti içinde başka isimlerin benzer bir sorgulama içinde olmadıkları anlamı da çıkmaz. iki bin on beş Haziran seçimleri öncesi parti grubunun marjinal sol gruplara peşkeş çekilmesinin parti içinde gelenekten gelenleri ciddi ölçüde rahatsız ettiğini, bu rahatsızlığın bugün içinde varlığını koruduğunu biliyoruz. Tan ve Bilgen'in açıklamalarından sonra H D P'den nasıl bir cevap geleceği merak konusu oldu. O cevap parti sözcüsü Ebru Günay'dan geldi. Günay öfkeli bir dille şöyle dedi. H D P'de rant arayan ama aradığı rantı bulamayan isimler üzerinden, H D P'de rant arayan ama aradığı rantı bulamayan isimler üzerinden H D P'yi kriminalize edemezsiniz. H D P'nin illa bir yerle bağını arıyorsanız biz söyleyelim. Bizim tek ve en sağlam bağımız halkımızladır. Dün Kanal yedi'de yaptığımız programda AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un da dile getirdiği gibi aslında H D P'nin P K K ile arasında mesafe koyması ve bir Türkiye Partisi gibi hareket etmesi için şartlar bugün içinde müsait. Numan Bey kendisi de bu konuda çok umutlu olmadığını söylüyor ve değerlendirmesini çıkmadık candan ümit kesilmez rezervini koyarak yapıyor. Kendisi Tan ve Bilgen'in çağrılarına dönük soruma cevap verirken özetle şunları söyledi. Bu iki siyasetçi de geç kalmış da olsa çağrı yapıyorlar. Bu çağrıların gerçekleşmesi için müsait bir ortam var. Ben çok ümit var değilim ama çıkmayan candan ümit kesilmez denir.
Kendilerine oy veren seçmen bile artık terör örgütlerine lanet ediyor. Diyarbakır annelerinin feryadı bunun bir sonucudur. Onların evlatlarını dağa kaçıranlar terör örgütleri değil mi? Bunlara zemin hazırlayanlar emperyalist ağababaları değil mi? H D P'nin Türkiye Partisi gibi hareket etmek yerine P K K'nın siyasi uzantısı gibi davrandığına dair acı hatıralar bugünlerde altı sekiz Ekim olaylarıyla ilgili soruşturmalar nedeniyle tekrar hatırlandı. altı Ekim gecesi parti yönetiminin içinde bundan böyle her yer Kobani'dir ifadesi de geçen çağrısının nasıl bir vandalizme dönüştüğünü hatırladık. O dönemde Suriye'deki Rojava projesini Türkiye'ye taşıma fikri P K K kadar H D P'nin de gözünü karartmıştı. Türkiye Partisi olmak şöyle dursun, Türkiye'nin toprak bütünlüğüne isyan bayrağı açan bir tutum geliştirdiler. iki bin on beş yazında hendek kazıp terör estirilirken ellerine megafonlar alıp biz artık buralarda devlet kurumlarını tanımıyoruz, kendi kendimizi yönetmek istiyoruz diyenler yine H D P yöneticileri tarafından koruma altında tutuldular. Sonrasında neler olup bittiğini biliyoruz. P K K'nın Rojava projesini Türkiye topraklarına taşıma fikri hayat bulamadığı gibi Ankara'nın teröre kaynağında müdahale politikası sayesinde bu proje kendi kaynağında bile güçlenip serpilme imkanı bulamadı. Suriye'nin kuzeyine yapılan operasyonlarla hançer darbesi gibi üç darbe indirildi ve P K K artık Türkiye'de tutunmak şöyle dursun, Suriye'de bile rahat hareket edemiyor. Numan Bey, H D P'nin geldiği siyasi geleneği yaşadığı serüven var. Onların da çok tecrübelenmiş olmaları, ders çıkarmış olmaları lazım derken biraz da şu geride kalan beş altı yılda olup bitenleri referans gösteriyor. Ancak H D P temsilcilerinin içeriden gelen P K K ile araya mesafe koyun, Türkiye Partisi olun çağrılarına verdiği tepkiye bakılırsa ders çıkarmaya pek de niyetleri olmadığı görülüyor. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.